İzine gelseydi işte sekizinci ayda düğünü olacaktı ama nasip değilmiş.
Zaman zaman geliyorsunuz herhalde siz.
Ben e, açılmadan evvel cumaları buraya gücüm yetince hani ailecek de geldik. Ben burayı sadece oğlum Yunus Mermer camisi olarak görmüyorum. Fethi Sekinler'in, Ömer Halisdemir'lerin, nice yiğitlerimizin camisi olarak giriyorum. Ee, burada ibadet edenlerden Rabbim binlerce ibadetlerini fazlasıyla ziyaret etsin. Çok teşekkür ediyorum emeği geçenlere. Tabii bir hem şehit annesi hem şehit babası ayrı bir gurur, ayrı bir onur. Ama böyle büyük bir camide, böyle güzel bir yerde e, ismini de yad edilmesi bizleri ayrıca onurlandırıyor. E, diğer şehit ailelerinin de teselli kaynağı oluyor. Çok farklı duygular. Yani içinde namaz kılarken evladınız yanındaymış gibi, sizle beraber namaz kılıyormuş gibi, diğer şehitlerimiz, Resulullah Efendimiz sahabeyi gözün sanki ön tarafta saflarda biz de yanlarındaymışız gibi öyle bir duyguları yaşıyoruz. Burayı sadece kendi evladımız olarak kesinlikle görmüyoruz. Burası hem Şehit Yunus Mermer ve tüm şehitlerimizin camisi. <clears throat> Rabbim onların isimlerini de yaşatmayı nasip etsin. Sevimli, güleç yüzlü, kimseye kırgınlığı olmayan, gayet arkadaş canlısı, muhabbet ehli. Ee, İzne gelirdi mesela, oğlum derdim ya şuraya yanımıza otur bir saat bir kal. Yani şurada on gün sonra on günlüğüne geldin gideceksin. Ya baba arkadaşlar bekliyor. Yani onları mahrum etmeyeyim. Beraber onlar da özlüyorlar. E, dürüst, yani biz Allah kendisinden razı olsun. Yani bizi hiç mahcup ve mahzun etmedi. E, genç olmasına rağmen içinde bir vatan aşkı vardı. Hatırası her zaman yirmi dört saat yanımızda. Her vardığımız yerde, gezdiğimiz yerde içimizde bir Yunus'un eksikliğini hissediyoruz ama işte geldik gidiyoruz. Rabbimin huzuruna bize de öyle anlı şanlı bir şekilde huzuru ilahiye çıkmayı nasip etsin inşallah.